Türkiye, şehirler ve modern hayat hakkında on ilginç gerçek. İstanbul, on beş milyondan fazla nüfusuyla Avrupa'nın en kalabalık şehridir. Ankara, bin dokuz yüz yirmi üçten beri Türkiye'nin başkentidir. İzmir, Ege'nin incisi olarak bilinir ve modern yaşamıyla ünlüdür. Antalya, dünyanın en çok ziyaret edilen on şehrinden biridir. Bursa, Osmanlı'nın ilk başkentlerinden biridir ve İskender kebabıyla ünlüdür. Gaziantep, UNESCO tarafından gastronomi şehri ilan edilmiştir. Konya, Mevlana Celaleddin Rumi ve semazenleriyle tanınır. Trabzon, Karadeniz'in en önemli liman şehirlerinden biridir. Van, hem gölü hem de meşhur Van kedileriyle bilinir. Şanlıurfa, insanlık tarihinin en eski tapınaklarından Göbeklitepe'ye ev sahipliği yapar.